Teşekkür ederim, ben hallederim.
Tamamdır Seher Hanım.
Yaman yok. Çıkabilirim. Seher'cim. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Kusura bakma, mesaj atalı çok oldu ama trafik vardı, geciktim.
Yok canım, hiç önemli değil. Ben de anca gelebildim zaten. Nasılsın, iyi misin? Ayrılmak zor oldu mu? Sana sıkıntı çıkarmadı değil mi?
Asla, asla öyle bir şey söz konusu bile olmadı Nazlı. Her zamanki gibi bana destek olmak dışında hiçbir şey yapmadı. Ya aslında bir tanısan düşündüğün gibi biri olmadığını anlayacaksın ama...
Belki canım ama ben senin eski kocandan çok korkuyorum. Talat'a çok benziyor. Senden bir ricam var Seher. Ben daha yaşadıklarımı atlatamadım. Yani ben en azından duruma alışana kadar bizi tanıştırmasan olur mu? Anlıyorsun beni değil mi canım?
Anlıyorum, anlıyorum tabii. Çok zor şeyler yaşamışsın. O yüzden sen nasıl istersen öyle olur tabii.
Çok sağ ol canım benim. Neyse bak bunları konuşmayalım şimdi Seher. Bak bugün senin yeni hayatının ilk günü. Çok heyecanlı. Bak burası da yeni evin. Seher'cim hiç şüphen olmasın. Burada çok daha mutlu bir hayatın olacak. Hem çok yakınız, artık komşu sayılırız. İstediğimiz zaman görüşebiliriz. Hadi gel evi gezdireyim sana. Yeni evine tekrar hoş geldin canım. Hayırlı olsun. Hadi geç.
Nedim Bey, arkadaşı Seher Hanım'ı karşıladı. Şimdi içeri giriyorlar.
Bak canım, burası da salon. Yani çok büyük sayılmaz ama bence sana yeter diye düşünüyorum. Koltukların, halı, perde hepsi var. Ama daha bitmedi. Gel. Gel canım. Burası da yatak odan. Sen gelmeden her yeri temizlettim ben. Pike, çarşaf hepsi tertemiz. Merak etme. Gel hadi, mutfağı da göstereyim. Gel Seher'cim. Burası da mutfağın. Bak, ben böyle biraz doldurmaya çalıştım. Tabak çanak aldım. Burada da kaşıkların, çatalların falan var. Ama hala biraz eksik var. Onları da zamanla hallederiz.
Çok teşekkür ederim Nazlı. Çok uğraştın benim için. Çok sağ ol.
Uğraşacağım tabii ki Seher'cim. Arkadaşın değil miyim?
Bütün masraflar için.
Olmaz öyle şey. Kabul etmem.
O gönderdi. Yoksa kabul etmiyordu bu evde kalmamı. Al lütfen.
Peki madem. Alıyorum ama bil ki yani ben bunların hepsini sadece senin iyi ve huzurlu olabilmen için yaptım. Buna bakmam lazım, özür dilerim. Alo?
Nazlı selam. Ofisin faturalarını yatıracaktın ama halletmedin sanırım.
Yok, halledemedim, unuttum.
Nazlı unutmaman gerekiyordu. Adamlar elektriği kesmek için geldiler. Biraz zaman istedim. Onları hallet hemen.
Tamam, ben hemen halledeceğim. Kusura bakmayın ne olur. Görüşürüz.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Aziz Bey'in sekreteri. Ofisin faturalarını ben yatıracaktım. Aklımdan çıkmış. Şimdi elektriği kesmeye gelmişler.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Hemen gidip halletmem lazım. Seni de burada yalnız bırakacağım ama sen istersen yerleşmeye başla. Ben işlerimi halledip hemen geleceğim yanına.
Problem değil. Git işlerini halletsen.
Görüşürüz canım. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Vedaların tek katlanır yanı yeniden kavuşmaktır. Bunu aklından hiç çıkarma.